Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Amerika Birleşik Devletleri'nin Gazze'nin en güneyinde Mısır sınırındaki Refah şehriyle bağlantılı kırmızı çizgileri dün ifade etmiştim. Bir hayli turuncuya dönüştü. O kadar laf edildi. Yapmayın, etmeyin. Adamlar girdiler, yaptılar, ettiler. Katliam da yaptılar. Galiba bu sabah itibariyle de yeşile dönmüş vaziyette. Kırmızı çizgi yeşil çizgi oldu. Niye? E çünkü o tankları falan sokmuşlardı biliyorsunuz dün e, itibariyle. Daha doğrusu iki gündür. Ve e, o tankların da desteğinde efendim Amerikalılar hep şunu söylüyorlar. Küçük sayıda bir askeri harekat. Küçük sayıda askeri harekat ama insanlar ölüyor. Yani Amerika'nın kırmızı çizgisinin kaç bin kişi olduğunu anlayamadık. Biz zannediyorduk ki bir de ayrı, on da ayrı, yüz de ayrı. Hayır, öyle değilmiş. Yani demek ki e, İsrail belli bir kota çerçevesinde, yani söylerken böyle bir sinir geliyor da onun için böyle güler gibi söylüyorum. E, böyle kota çerçevesinde adam öldürebiliyor demek ki. Çünkü girdiler Mısır'da hiç öyle kağıttan kaplan, öyle tırışkadan volta derdik biz gençken. Hani dev gibi ordu falan filan. Ben baştan ta iki bin yirmi yılında Türkiye Sirte Cufra hattında Libya'da durduğunda bas bas bağırdım. Sizin bildiğiniz bir ordu yok Mısır'da. Boş verin, yürüyün Bingazi'ye kadar, durduramaz sizi dedim. Yani Mısır ordusu öyle bir ordu. Şimdi Refah'ta askeri şehit olmuş iki askeri tören yapamıyor korkusundan. Hani memleket ayaklanacak diye. İsrail takır takır Gazze Refah sınır kapısının tamamını aldı, geçti gitti. Philadelphia diye adlandırılan bir koridor var. Orayı da kontrol altına aldı. Bitti orası. Yani artık Mısır İsrail'e komşu. Gazze ve Filistin'e komşu değil. Ve baktım Kahire'den tek kelime yok. Benim anladığım kadarıyla Arap rejimlerinin hiçbiri ama hiçbiri İsrail'le bir hesaplaşma, ben hesaplaşma derken illa askeri bir şey olacak demiyorum. Bir hesaplaşma derken diplomatik, siyasi bir hesaplaşma içinde olmak istemiyorlar. Zaten ordularına hiç güvenmiyorlar. O nedenden dolayı da İsrail eline almış beyzbol sopasını, mahallenin içinde adam kovalıyor. Hikaye bu. Bu kadar basit anlatıyorum sizlere. Şu anda Orta Doğu'da yaşanılan öykü bundan ibarettir. Efendim Suudi Arabistan otuz beş milyar dolarlık silah alıyormuş yılda Amerika. Ne yapıyor o silahları merak ediyorum.
otuz beş milyar dolarlık silah alsak biz Türkiye olarak herhalde <laughs> yani neyse. Yani onları ne yapıyorlar? Hangi depolarda saklayıp yok ediyorlar? Onları da merak etmeye başladık. Geçelim. Şimdi yapılan kamuoyu araştırmaları esasında tabii çok değerli bir e, sinema sanatçısı, ismini tam hatırlayamıyorum. Dedi ki e, pardon şey e, Deep Purple'ın, Pink Floyd'un şeyi e, şefi. Ya dedi burada bütün İsrailliler de suçlu dedi bu katliamda. Yani bir tek orduyu falan suçlamayın. Çünkü bunlar dedi e, karşı çıkanlar yüzde iki falan dedi bu harekatı. Böyle bir yaklaşımı oldu e, Rogers'ın. Yapılan kamuoyu araştırmaları savaşı sürdürdükçe İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun ilk defa aylardan bu yana ilk defa Benny Gantz karşısında öne geçtiğini gösteriyor. Yani İsrail halkının büyük bir bölümü de bu savaşı destekliyor. Hiç öyle efendim biz işte karşıyız falan, onlar demek ki küçük bir grup. İsrail halkının büyük bir kısmı bu soykırımı ve katliamı destekliyor arkadaşlar. Kamuoyu yoklaması The Times of Israel'de yayınlandı. Ben onların yalancısıyım. Benny Gantz'ı geçmiş. Niye geçmiş? İsrail halkı diyor ki savaş zamanı diyor bize lazım olan tek adam Benjamin Netanyahu'dur. E Benjamin Netanyahu'nun ne mal olduğunu biliyoruz. Demek ki bütün İsrail halkı bununla aynı düşünüyor. Bir de böyle bir durum var. Ve şimdi bakın savaşı bir de baktı ki iyi gidiyor içeride dışarıda falan, kimse buna bir şey yapamıyor. Batı Şeria'ya taşımayı planlıyorlar. Bakın buradan söylüyorum. Çok ama çok büyük bir hikayeye doğru gidiyoruz. Bu yaz iki cephede çok sıcak geçecek. Hem Ukrayna hem Orta Doğu. Çünkü e, Batı Şeria'da yasa dışı bir yerleşim, bir Yahudi yerleşim birimi var. Bet Hafer. Dün de söylemiştim. Oraya birileri ateş açtı. Efendim vay falan, Şimbet hemen bir senaryo. Şimbet biliyorsunuz İsrail'in iç güvenlik ve iç istihbarat şeyi. Diyor ki Şimbet, İslami Cihat'ın Cenin mülteci kampında ve Hamas'ın da Nablus'ta yapılandığını bel-, bel-, ifade ediyor. Bu unsurların savaşı Batı Şeria'da başlatmaya hazırlandıklarını savunuyor. Ya bu unsurlar Gazze'deki yıkımdan sonra o Gazze'de savaş sürerken Üstelik parantez açıyorum, çok büyük bir bela geliyor İsrail'in başına. Çünkü Hamas tünelleri de iyi kullanarak ve gerekli bütün malzemeyi iyi kullanarak uzun süreli bir gerilla savaşına başladığını ifade etmiş. O yüzden bütün o rehinelerin e, müzakerelerini falan ortada bırakmışlar. Yani İsrail iki üç yıl belki de daha uzun sürecek büyük bir gerilla harbiyle karşı karşıya ve her gün bir üç dört tane İsrail askerinin öldüğü haberleri medyaya yansıyor. Medyaya yansıyan bunlar. Burada daha büyük bir rakamlar var. Büyük bir kayıp veriliyor aynı zamanda. Ee, İsrail ordusu e, Batı Şeria'da kanlı bir harekat düzenliyor. Özellikle Tulham ve Nur Şams mülteci kamplarına karşı da e, girişmiş vaziyetteler. Nablus'ta arabalı bir e, saldırı oldu. Birisi e, kontrol noktasındaki iki İsrail askerini arabasıyla çarparak öldürüp kaçtı. Bütün bu hikayeler toplandığı zaman bir başka yeni cepheye doğru, Batı Şeria e, cephesine doğru ilerlediğimize ilişkin bir yapı ortaya çıkıyor. Bezalel Smotrich, faşist siyasetçi, dün söylemişti zaten. Demişti ki bir an önce İsrail ordusu Gazze'de başlattığı savaşın aynısını Batı Şeria'da başlatsın. Çünkü orada da büyük bir terör örgütlenmesi var ve bu terör, terör örgütlenmesinin hızla dağıtılması gerekiyor. Yeni bir savaşa doğru gidiyoruz. Bu arada Antony Blinken'a da soruyorlar işte bu refah mefah işlerini Amerikan Dışişleri Bakanı. Israrla bekliyor, bir, bir, bir plan bekliyoruz. Bir türlü İsrail tarafından gelmiyor. Savaş bittikten sonra Gazze'de yönetimin yapısına dönük önerileri içeren plan gelmedikçe bu savaş da bitmeyecek. Amerika Birleşik Devletleri Filistin yönetiminin Gazze'de kontrolü ele geçirmesini istiyormuş. Fakat Netanyahu resmen Washington'a hiçbir Arap gücü orada e, gereken e, gücü toparlayamaz. Biz Hamas ve Filistin Kurtuluş Örgütü'ne bulaşmamış Filistinlilerden oluşan bir İsrail yönetimi kurmayı planlıyoruz orada demişler Amerikalılara. Amerika bunu kabul etmiyor. Savaş devam ediyor. İnsanlar ölmeye devam ediyor ve savaş Batı Şeria'ya doğru da yayılma eğilimine girmiş durumda. Hep söyledim, bu Netanyahu'ya bıraktığınız zaman e, bu mesele hiçbir zaman bitmeyecek. Çünkü savaş bittiği an yaşanılanların hesabı sorulacak diye hayli büyük bir korkusu da var. Hoşça kalın.